Tedebbür konusu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bize emrettiği, hatta kitabını indirirken "Kitabun enzelnâhu ileyke mübarekun", bu mübarek bir kitaptır. Sana indirdik ki لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ, onlar onun ayetlerini tedebbür etsinler. Dolayısıyla kitabın indirilmesine konu olmuş, kitabın indirilmesinin sebebi gözüken bir emir bu, tedebbür. Allah Azze ve Celle kitabı indirirken böyle demiş: Kitabun enzelnâhu ileyke, bu öyle bir kitap ki onu biz sana indirdik. Mübarekun, mübarek bir kitap. Peki ne olsun diye? لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ, onlar yani bizleri kastediyor, kitabın muhatabı olan, kitabın kendilerine indirildiği, kendileri için indirildiği insanları kastediyor. لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ, onlar onun ayetlerini tedebbür etsinler diye biz kitabı indirdik. Bu kadar esaslı bir sonuç aslında kitabın indirilmesi bakımından tedebbür ve bu aynı zamanda bizim için bir yükümlülük. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği kitabı bu gerekçeyle, buna matuf, buna hizmet etsin diye, bu sebeple indirdiğini söylediği gayet mühim bir şeyden bahsediyoruz. Tedebbür. اَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلِ, yoksa onlar sözü tedebbür etmediler mi diye, eğer biz tedebbür etmemişsek sorduğu ve yapmamışsak şayet yapmayışımızı yerdiği, yapmayışımızı kınadığı, nasıl tedebbür etmezsiniz ze varan ifadelerle biz kulların kavli yani sözü, yani Allah Azze ve Celle'nin kitabını tedebbür etmemizi güçlü bir şekilde bize emrettiği bir olaydan bahsediyoruz. اَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلِ, yoksa onlar sözü tedebbür etmediler mi? Nasıl bir şey bu tedebbür? Cenab-ı Hakk'ın kitabını indirirken bizler açısından kitabın indirilmesine vesile gördüğü, tedebbür etmemişsek yoksa hala tedebbür etmediler mi diye sorduğu bir konu.
Bir başka ayette ise Cenab-ı Hak dedi ki اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Bunlar Kur'an'ı tedebbür etmezler mi? İlk okuduğum ayette kitap olarak kitabın indirilmesi, insanlar tedebbür etsin diye. İkinci ayette Cenab-ı Hak bu kez kavl, kavl Arapçasıyla söz, onlar kavli, el kavl dediği için kendi sözünü kastediyor. Onlar sözü tedebbür etmediler mi yoksa diye sorduğu. Bu kez üçüncü okuduğum ayette ise adını vererek اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Onlar Kur'an'ı hala tedebbür etmezler mi diye bu kez artık kınamaya varan bir yergiye dönüştürdü. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Onlar hala Kur'an'ı tedebbür etmezler mi? Bir benzeri ayette yine benzer bir girişle اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Onlar hala Kur'an'ı yoksa tedebbür etmiyorlar mı? Akabinde اَمَّ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Yoksa bunların kalplerinin üzerinde bir kilit mi var? Niye harekete geçmiyorlar? Hala neden tedebbür etmiyorlar? Mani ne? Sebep nedir? Kalpleri mi kilitli bunların? Diyecek düzeyde Cenab-ı Hakk'ın ayetlerde vurgulu bir biçimde bizden yapmamızı istediği, yapmamızı emrettiği, hala yapmamışsak sorduğu, hala hala yapmaya devam ediyorsak azarladığı bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla tedebbür hiçbir zaman kıyıda köşede kalan, önemsiz, yapılsa yapanlar katında iyi ama yapmayanlar açısından sorunsuz olan bir şey asla değildir. Mahiyetini henüz ifade etmediğimiz tedebbürün girişte önemine vurgu yaparak dikkatlerimizi çekmek, dikkatlerimizi toplamak, onun vazgeçilmezliğine vurgu yapmak için böyle bir girizgahı tercih ettik. Bu kitabın indirilmesinde Cenab-ı Hakk'ın kitabı bunun için indirdiğini söylediği, Kitabun enzelnâhu ileyke mübarekun, bu kadar mübarek bir kitap, liyedebberû âyâtihi, ayetleri tedebbür etsin onlar, ayetlerini tedebbür etsin diye indirdik dediği Cenab-ı Hakk'ın. اَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلِ, yoksa tedebbür etmediler mi sözü diye sorduğu sorunun içerisinde nasıl etmezler yani anlamına gelen bir fe var.
Bunun da yetmediği yoksa hala tedebbür etmiyorlar mı diye açıkça Cenab-ı Hakk'ın kınadığı kalbiniz mi kilitli sizin? اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Bu tedebbür nasıl bir şeydir? Bizim Cenab-ı Hak bu kadar emrettiğine göre herhalde hayatımızda var olan bir şey mi acaba diyeceğimiz bir husus. Tedebbür kelimesinin kökünde ardı, ardına varmak, ardını dolaşmak, art kelimesi var. Oradan türetilmiş bir kelime ve dübürden yani ardından oluşturulmuş bu kelime manayı bütünüyle ihata etmek, ardını dolaşmak, çepeçevre kuşatmak anlamında bir düşünce, yaklaşım, irdeleme veya kurcalama, ama bunlar manayı yoklamak bakımından, bütün açılardan irdelemeyi anlatan kişinin öğrenmek ve kavramak yolculuğunda sarf edeceği bir efora karşılık gelir.